Evet arkadaşlar, geldik yarışmanın son etabına.
Hadi bakalım.
Yarışmayı kazanan keki yer.
Biz kesin
Hocam her türlü alırız, sıkıntı yok.
Son kekler.
Peki nasıl oynayacağız hocam? Sıkıntı yok bizde.
Şöyle ki, mankenleri bilirsiniz ya, böyle düzgün yürümek için çalışırlarken kafalarının üzerine kitap koyarlar.
Hocam ben mankenler nasıl yürüyor biliyorum. Bakın şimdi.
Allah'ım ya. Gel buraya gel. Allah'ım hayatınız abartı. Evet tamam. Şimdi bu yarışma sonunda kitaplar sadece başınızın üzerinde kalmayacak. İçine de nüfuz edecek.
Hocam nasıl olacak o? Kulağımızın içinden mi sokacaksınız?
Tamam. Şöyle ki her gruptan bir kişi taşıyabildiği kadar çok kitap taşıyacak kafasında. Kim ne kadar çok kitabı düşürmeden taşırsa karşıki gruba o kadar çok kitabın özetini çıkarttıracak.
Tamam hocam, olur. Tamam, güzel.
Çok iyi, benim kafama koyabilirsiniz.
Ben de varım.
Tamam, buyurun.
Gözde sen yaparsın.
Hadi sen yaparsın hadi.
Hadi.
Dengeli kız seni. Sakin.
Biraz dengeli koy. Böyle olmaz.
Ya şu üstteki iyice ama olsun.
Onlar kaç tane koyuyorsa o kadar. Fazla olmasın.
Sevda.
Tamam mı? Sen de.
Biraz şöyle, biraz
Dengeli. Tamam, bırak.
Beş tane koydum onlar. Beş mi?
Dengeli. Hadi.
Dengeli koy. Hazır mıyız?
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hazır hocam.
Buyurun.
Hadi Gözde.
Hadi Sevda. Hadi Sevda. Yürü. Hadi. Yürü Sevda.
Evet hocam sonuç belli yani, zaten biz söylemiştik.
Bu kadar basit.
Bu durumda kazanan sert ünlüler. Ama siz kazandığınızı zannediyorsunuz. Asıl kazanan sizsiniz.
Nasıl hocam?
Tamam, siz keki yiyeceksiniz.
Tamam.
Ama siz daha çok bilgi sahibi olacaksınız ve asıl kazanan sizsiniz.
Ama cupcake'leri biz yiyeceğiz.
Bir şey yemiyor muyuz? Hocam kekler?
Bunları buyurun.
Biz yiyeceğiz, biz yiyeceğiz, biz yiyeceğiz.